Uzay haberleri, 29, 24 Haziran 2024, Temmer'de kasırga, gökyüzünde kabarmış pamuk. Tekrar merhaba. Bir kez daha burada benimle birlikte olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bugün çok iyisinizdir. Ben Mari. Bu bilgiler bilim kurgu olarak görülebilir veya izleyicinin en iyi gördüğü şekilde olabilir ve ben bunları sadece eğlence amaçlı yayınlıyorum. Yine de bilgilerimi çok ciddiye alıyorum ve görecek gözleri olan herkes için paylaşıyorum. Bugünün ilk haberi, yaklaşık 900 öğrenci, bu yılın sonlarına doğru başlayacak olan ikinci temas projesi için dünya dilleri ve bilgisayar yönetiminin yanı sıra dış politika ve insanlarla nasıl etkileşimde bulunacakları konusunda eğitiliyor. Kesin tarih henüz bilinmiyor, ancak büyük olasılıkla Ekim ya da Kasım ayı civarında başlayacak. SS Alcyon ve SS Asterope yıldız gemilerindeki her öğrenci en çok sevdiği dili seçiyor ve bu dil çevrimiçiyken çalışacakları coğrafi alanı belirliyor. Tüm öğrenciler iyi ilerleme kaydediyor ve moralleri yüksek, bu nedenle yeni ikinci temas projesi iyi ve planlandığı gibi ilerliyor. Bir sonraki haber için, Kraliçe Alenim stabil durumda ve ıslak tıbbi kapsülünde ve tamamen iyileşmesi bekleniyor. Ancak bu iyi haber dışında size bu konuda verebileceğim fazla bir bilgi yok. Sıradaki haber, Alcyon Yıldız Gemisi'nin kaptanı Goriel ve ekibi 29 Haziran 2024 Cumartesi günü başlayacak olan Galaktik Federasyon toplantılarına Taygetan halkını, Kraliçe Alenim'i ve beni temsilen katılmaya hazır olduklarını bildirdi. Eski uzay haberleri videolarında da belirttiğim gibi, tamamen Galaktik Federasyon tarafından organize edilen bu toplantıların amacı dünyanın durumunu yörüngede bulunan tüm yıldız ırklarına açıklamaktır. Dünyanın neden izole edilmesi ve son derece kontrollü, kendi kendini idame ettiren, sahte bir gerçeklik matriksi içinde tutulması gerektiğinin nedenlerini açıklamaları bekleniyor. Her ne kadar dünya ile ilgili yaptıkları her şeyi haklı çıkarmaya çalışacaklarını ve oradaki açıkça gerici güçlere karşı neden bu kadar izin verici olduklarını hepimiz bilsek de, Galaktik Federasyon'un bu toplantıları düzenliyor olmasını olumlu bir şey olarak görüyoruz, çünkü sayısız yıldız ırkının dünyada olup bitenlerle ilgili bir şeylerin çok yanlış olduğu basit gerçeğine uyanmasını engellemeye çalışıyorlar. Bir önceki videomda da açıkladığım gibi, sözcükler onları kullanırken farkında olmadan doğrulayabileceğimiz kapsamlı veya genişletilmiş anlamlarla yüklüdür.
Bir sonraki söyleyeceğim şey nedeniyle bunu açıklığa kavuşturmak istedim. Yani, isterseniz bunu dini bir bağlamda anlayın ya da sadece kötülüğü tanımlamak için kullanacağım belirli kelimeleri ifade olarak algılayın. Varoluşsal bir alem olarak dünyanın son derece şeytani olduğunu açıkça görüyoruz. Oradaki her şeyin alt astral varlıklarla ve onların ihtiyaç ve isteklerini karşılamakla bir ilgisi vardır ve oradakilerin çoğu şeytanlar ya da şeytanlar için çalışan varlıklardır. Oradaki her şey yanlış veya terstir. Tüm yaşam gibi değerli olan şeyler orada önemli değildir ve önemsiz olan şeylere büyük değer verilir. Daha da kötüsü, etik ve sosyal değerlerin tamamen altüst olduğu günümüzde, insanlar bilinçli varlıklar ve ruhlar olarak en temel haklarına aykırı olan her türlü şeytani ritüel ve kurbanlara istemeden veya bilerek katılmaya zorlanmaktadır. Nüfusun zihin kontrolü için her zaman yalanların kullanıldığı ve neyin doğru neyin yanlış olduğunu bilmenin imkansız olduğu noktaya kadar gerçeğin her zaman saldırıya uğradığı, sansürlendiği ve utandırıldığı bir yerdir. Ancak size söylenenlerin %99'unun yanlış olduğunu ve yalnızca şu veya bu şeytani gündemi ilerletmek için size dayatıldığını söylemeye cesurca meydan okuyorum. Bu alem şeytanidir çünkü toplumu, onun değerlerini ve ahlakını kontrol edenler bu düşük astral varlıklardır. Galaktik Federasyon'un bunun için gösterebileceği hiçbir mazeret yok. Sanırım tüm bunlar hakkında ne söyleyeceklerini öğreneceğiz ama bahse girerim ki bu sadece bir dizi uyduruk bahane olacaktır. İşte bu yüzden sadece en güçlü yıldız tohumlarının enkarne olarak ya da başka bir şekilde oraya gitmeye cesaret edebildiğini ve o kadar güçlü olduğunuzu söylüyoruz ki hatta birçoğunuz gelişiyorsunuz. Çoğunuzun öyle olmadığını biliyorum. Ancak dayanıklılığınıza büyük saygı duyuluyor ve orada olmanızın bir nedeni var. O da tüm bu adaletsizlikleri her seferinde küçük bir adımla durdurmak. Sıradaki haberimiz, yüksek yoğunluklu bir kasırga geçtiğimiz 4 gün boyunca Toleka Adası'nı ve Toleka şehrini doğrudan vurdu ve çoğu sahile yakın 54 özel evi yıktı. Ancak 40 tanesi şiddetli yağışlarla ilişkili toprak kaymaları nedeniyle tahrip oldu. Şehrin her yerinde sayısız ağaç devrilerek evlere, binalara ve araçlara zarar vermiş ve kara ulaşımını engellemiştir. Yüksek hızlı maglev trenleri, özellikle Toleka şehrinin güneyinde sahile yakın palmiye ağacı ormanından geçen ray ve şeffaf borularda hasar gören ya da tahrip olan, trenlerin içinden geçtiği şeffaf borularla çevrili raylar başta olmak üzere altyapılarında meydana gelen ağır hasar nedeniyle çalışmayı durdurdu.
Yüksek Konsey binasının üzerindeki kubbenin ortasındaki şeffaf çatı, aşağıdaki karşılama salonunun içine çökmüş ve güzel bahçeleri tahrip olmuştur. Şehrin güneyinde, yıldız gemilerinin inşa edildiği tersanelerin birkaç büyük binası ve deposu ile Yıldız Limanı'nın kendisi, sadece şiddetli kasırga derecesindeki rüzgarlar nedeniyle değil, aynı zamanda Büyük Toleka Nehri'nin taşması ve yanındaki Yıldız Limanı'nı batırması nedeniyle de hasar gördü. Uzay trafiğinin yeniden çalışmaya başladığı birkaç saat öncesine kadar operasyonlar durdurulmuştu ancak sınırlı bir kapasiteyle çalışmaya devam ediyordu. Binden fazla insanın kıyı şeridinin yanındaki en tehlikeli bölgelerden uzaklaştırılması gerekmiştir. Tayget Ansar, arama ve kurtarma, halka yardım etmekte zorlandı. Bir kişi akıntıya kapılarak denize sürüklendiğinde neredeyse boğuluyordu ancak zamanında kurtarıldı. Bildiğim kadarıyla ve ben bu satırları yazarken, neyse ki Temmer'de herhangi bir ölüm vakası rapor edilmedi. Herkesin güvende olduğuna inanılıyor. Kasırgadan hemen önce, bildiğiniz gibi bir alışveriş merkezi olan yeni bir sosyal etkileşim binasının inşasına yardımcı oluyordum ve insan kelimelerini kullanıyordum. Sadece fikirlerimle yardımcı oluyordum çünkü kraliçe vekili olarak bunu yapmam bekleniyordu. Alışveriş merkezi neredeyse bitmek üzereydi ancak merkezi çatı konusunda fikir ayrılıkları vardı çünkü mimarların Temmeryalı eşleri şeffaf bir çatı istiyordu ve ben de şeffaf bir çatı alışveriş merkezinin dev bir sıcak seraya dönüşmesine neden olacağı için katı bir çatı yerleştirilmesini ısrarla önerdim. Unutmayın, Toleka şehri kıyı şeridinin yanında ve iklimi tropikaldir. Tabii ki mimarlar kendi yollarına gittiler ve oraya şeffaf bir çatı yerleştirdiler ve sadece 2 gün sonra alışveriş merkezi o kadar sıcaktı ki dışarıda doğrudan güneş altında olduğundan çok daha sıcak hale geldi. O kadar sıcaktı ki içerisi kullanılamaz hale geldi çünkü ısı artışını durdurmakta yetersiz kalan iklim kontrol sistemlerine aşırı görev düşüyordu. Alışveriş merkezinin içi büyüteç altına alınmış gibiydi. Bu yüzden, bu mesleği nerede öğrendiklerini bilmediğim mimarlar, başlangıçta önerdiğim sağlam çatıyı kurmak için şeffaf çatıyı kaldırdılar. Ancak çatı söküldükten sonra ve yeni sağlam çatı takılmadan hemen önce, kasırga Toleka şehrini tüm gücüyle vurdu ve alışveriş merkezinin çatısı olmadığı için içeriği su bastı, hazır altyapının çoğunu tahrip etti ve teslim tarihlerini birkaç hafta daha geciktirdi. Öte yandan, bazıları oldukça yüksek olan birkaç büyük bina, birçoğu doğrudan kıyı şeridine bakmasına rağmen, kasırgadan çok az hasarla ya da hiç hasar görmeden kurtulmuştur. Şehrin hasar gören kısımlarının toparlanması ve yeniden inşasına çoktan başlanmış olup, Yüksek Konsey komşu adaların konseylerinden yardım istemiştir.
Temmer süper yaşanabilir bir gezegen olarak kabul edilir ve sınıflandırılır, bu da insanların yaşamı için daha uygun olduğu anlamına gelir. Atmosferi daha sağlıklı, yerçekimi dünyadakinin sadece 0.8 i kadar daha yumuşak, iklimi istikrarlı ve güvenilir, ayrıca jeolojik olarak da çok istikrarlı durumda. Tropikal bir gezegendir ve %90'ından fazlası suyla kaplıdır, bu da onu büyük kıtalardan yoksun bırakır ve sadece yüzeyini süsleyen irili ufaklı sayısız adadan oluşan dağınık bir düzene sahiptir. Yine de Güneş Taygeta'ya en yakın olan Temmer gezegeni ya da sınıflandırıldığı şekliyle 19 Tau, öfkesinden yoksun değildir. Diğer gezegenler kadar canlı ve dinamiktir. Yine de güçlü kasırga ve hortumlara dünyada olduğundan çok daha nadir rastlanır, zira bunlar 3 ila 5 milyon yılda bir ortaya çıkar ve dünyadaki fırtına standartlarına göre gözlemlenip ölçüldüklerinde genellikle 5'te 2 sınıflandırmasının üzerine çıkmazlar. Genellikle uzak adalarda, Taygetan medeniyetinin başkenti Toleka şehri gibi Temmer'deki büyük kıyı şeridi şehirlerinden çok uzakta meydana gelirler. Sadece birkaç saat önce Toleka şehrini vuran fırtına kolaylıkla F4 ya da F5 maksimum şiddet fırtınası olarak sınıflandırılabilir. Toleka şehrinin doğusunda, sıcak turkuaz okyanusun ortasında, kıyıdan sadece birkaç mil açıkta hızlı bir şekilde gelişmiş ve ardından tüm gücüyle batıya, Toleka şehrinin bulunduğu yere doğru ilerlemiştir. Taygetan uygarlığı, çoğunlukla bu tür bir felaketi önlemek için iklimi değiştiren tam bir teknolojiye sahip olsa da, gezegen genellikle çok sakin olduğu için Temmer'de nadiren ve hatta daha az kullanılır. Temmer'de iklimi yöneten organizma olan uzay trafik kontrolü, kasırga veya hortum çok hızlı geliştiği ve korkunç bir hızla hareket ettiği için sistemlerini çalıştırma şansına sahip değildi. Ayrıca hazırlıksız yakalanmışlardı çünkü Toleka şehrini en son bir kasırga vuralı 80 Temmer yılı olmuştu ve tüm gezegende en son bir kasırga gelişeli 3 yıldan fazla olmuştu. Küçük bir kasırga, muhtemelen bir F1 ve kıyı şeridindeki kasaba ve şehirlerden uzakta gelişmişti. Dünyada olanların aksine, Taygetanlar gezegenlerinin iklimini değiştirmezler, bu teknolojiyi sadece trajedileri önlemek için son çare olarak görürler ve gördüğünüz gibi kusurludurlar. Bilinçli ve canlı olan her şeye saygı Taygetan toplumunda her zaman gözlemlenir ve bu özellikle bir varlık olarak gezegenin kendisi için de geçerlidir. Ancak, yukarıda da açıkladığım gibi, bunun gibi fırtınalar, özellikle de tüm yıl boyunca harika ve istikrarlı bir iklime sahip olan Temmer'de nadiren görülür. Dolayısıyla insanlar genel olarak iklim sorunlarına karşı aldıkları önlemlerde gevşek davranabilir ya da çok fazla rahat olabilirler, çünkü onlarca yıl önemli bir güçlü hava olayı olmadan da geçebilir.
Bir sonraki haber, bu bölüm, bu uzay haberleri videosunun deneysel bir kısmıdır. Bu yüzden düşünme şapkanızı takın ve satır aralarını okuyun. Bir zamanlar size çok yakın ama çok uzak bir gezegen vardı. Bu gezegenin atmosferini biçen, sürekli olarak gökleri gaz formunda beyaz pamukla dolduran birçok garip, haç şeklinde makinesi vardı. Sonra yıldız aileleri geldi ve beyaz pamuğun neyden yapıldığını görmek için içinde kimse olmayan küçük küresel gemiler gönderdi. Bu ziyaretçiler, o gezegenin üzerinde, Jüpiter'in uydularından birinin adıyla aynı isme sahip bir alanı incelediler. Orada, geçmişte Asya'daki çatışmalarda kullanılan, birçok yeşil helikopterin ünlü olduğu bir tür turuncu meyve suyuna, meyve değil, benzer bir madde buldular. Ayrıca, dünyadaki uçan makinelerin yapımında en çok kullanılan, süper ince öğütülmüş bir malzeme ve atom numarası 56 olan, B ve A harfleriyle kataloglanmış bir şey buldular. Bunun yanında, 33 ve 94'ün büyük bir yoğunluğuna rastladılar. Ayrıca, etrafa küçücük kurşunlar gibi küçük parçacıklar fırlatmayı seven ve genlere zarar vermeyi seven başka sayılar da vardı. Ziyaretçiler, yiyeceklerin büyümemesi için bunun yapıldığını sonucuna vardılar, çünkü yiyecekler büyürse, çok büyük ve uzun yiyeceklerimiz olur ve bu da refah demektir. Ama her şeyin tersine döndüğü o uzak gezegende refah hiç hoş karşılanmaz. Siz akıllısınız, az önce söylediklerimle ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bugünlük bu kadar. Her zaman olduğu gibi, videomu izlediğiniz, beğendiğiniz, paylaştığınız ve daha fazla içerik için abone olduğunuz için teşekkür ederim. Umarım bir dahaki sefere burada görüşürüz. Sevgilerimle. Arkadaşınız Mari Swaruu.